Evet, hepinize merhabalar sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım ve tabii ki aynı zamanda yükselen Ay Burcu Yengeç olanlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, başlıktan da anlayacağınız üzere yeni bir aşk açılımıyla aklımdaki kişi teması özelindeki bir aşk yorum videosu ile karşınızdayım sevgili arkadaşlar. Normalde aklımdaki kişi ve aşk yorumlamalarımızda farklı bir kart dizilimi kullanıyordum. Bu sefer gördüğünüz gibi eski takipçilerimiz de bunu bilir. Bu sefer diğerlerinden farklı bir açılım stili kullanacağız. Süreden de kaybetmemek adına videoyu başlatmadan önce sizlerin adına niyet edip kesip kartlarımı seçtim ve yerleştirdim sevgili arkadaşlar. Hani bir de bunların dizmesiyle süre geçmemesi adına. Şimdi dilerseniz hiç vakit kaybetmeden açılımımıza başlayalım. Her bir kartımız yine farklı bir soruya cevap olarak gelecek. Bir ikilem karşıtlık destemizden, bir de enerji kehanet destemizden kartımız olacak. Geri kalan 6 kartımız ise klasik tarot destemizden geldi. Şimdi arkadaşlar ilk açılım kartımız ikilem karşıtlık destemizden gelecek. Bu sinek kartı arkadaşlar sizin aklınızdaki kişi ile aranızdaki ortak enerjiniz nedir? Aranızdaki ortak bağ, ortak olarak bu iletişimde, bu bağda, bu ilişkide, ilişki türünüzün çeşidi her ne kadar değişik olsa da bu aranızdaki ortak enerji nedir? Bu soruya cevap olarak gelen kart sinek kartı oldu. Burada ilişki türleri demişken bu aklınızdaki kişi devam eden ilişkinizdeki bir partneriniz de olabilir. Bir expartner de olabilir, bir flört ya da bir platonik de olabilir sevgili arkadaşlarım. Tüm aklımdaki kişi niyetlerine ortak olayıp yorumlayıp değerlendirmekteyiz. Şimdi arkadaşlar bu sinek kartı sizin aranızda özellikle de hani ne tür bir ilişki yaşıyorsanız olun, bir süredir devam eden sıkıntıları, problemleri, belki de böyle çekişmeleri, anlaşmazlıkları, limoni durumları, hatta belki de kopuklukların aslında artık olumluya döneceğini işaret ediyor. Çünkü sinek kartı zıtlıkların bitişini ve depresyonun geçişini işaret ediyor arkadaşlar. Hani burada birleşmeler, ortak mutluluklar ve huzur temaları ön plana çıkabilir. Hani bu olasılıkları ortaya çıkarabilir. Bir takım bekleyişte olunan durumlar, hani istediğinizi almayı bekleyen durumlar varsa, eğer ki aranızda bir uzaklaşmalar oluşmuşsa bunlara dair şifalanmalar ortaya çıkabilir arkadaşlar. Hani bir süredir beklenen gelişmeler varsa belki de aranızda artık yavaş yavaş bunlar başlayabilir, ortaya çıkabilir. Ortak enerjinizde böyle bir şifalanma döngüsü görünüyor. Hani bu ilişki türlerinize göre mesela devam eden bir ilişkideki partneriniz için eğer izliyorsanız belki de bir süredir ilişkiniz sorunlu devam ediyor. Kopukluklar, limoni durumlar, uzaklaşmalar, sıkıntılar, hayal kırıklıkları, beklediğini alamama, adına her ne derseniz artık bunlara dair sizi sıkıntıya, depresyona sürükleyen, zıtlaşılan durumlarla alakalı şifalanmalar olabilir. Keza bir ex partnerlik ilişkisi ise Mesela bir geri dönüş bekliyorsanız, aranızdaki bağlar tam anlamıyla bitmemişse, bir kopukluk yaşanmışsa bu dönemde, hatta sizde bunun bir depresyonu ya da karşılıklı bir depresyonu, bunalımı yaşanıyorsa, artık bu sizi kopukluğa götüren, zıtlaşılan, ayrıma sürükleyen konularla alakalı daha şifalanan, daha toparlanan yeni bir döngü süreci başlayabilir. Bir takım bekleyişler artık sonuçlanabilir, nihayete erebilir ya da gelişme kaydedilebilir. Ya da yeni bir flört konusunda da mesela yeni bir ilişkideyseniz, ilişki flört dönemindeyseniz belki de bunun öncesinde yaşadığınız sizin veya partnerinizin yalnızlık dönemi veya eski ilişkisinden kalma bunalımlı, depresyonlu, sorunlu durumlarla alakalı artık bu flört döneminizle birlikte ortak enerjinizde şifalanmalar ve pozitif etkiler başlayabilir diyor arkadaşlar sinek kartımız. Şimdi ikinci kartımıza geçersek sırayla dediğim gibi her bir kartımız bir soruya, bir konu başlığına yanıt olarak gelecek sevgili arkadaşlar. Şimdi bu açtığımız kartımızsa aklınızdaki kişinin şu an hayatındaki hani genel enerjisi itibariyle hayatında ne durumdadır? Bu soruya cevap aradığımız bir kart ve burada gördüğünüz gibi bir kupa üçlüsü çıkmış. Aslında kupa üçlüsü mutlulukları, kutlamaları, sevinçleri, eğlenceleri, sosyalleşmeleri, zafer enerjilerini anlatır. Hani genel hayat enerjisi tabii ki bu arkadaşlar. Size özgü veya aşk hayatına özgü değil. İlk kartımız genel hayatın enerjisini temsil ediyor. Genel hayatında arkadaşlar başarılı bir dönemde, amaçlarına ulaştığı bir dönemde olabilir. Ya da belki bu dönemde bir düğüne katılmak, bir doğum gününe katılmak ya da hani bir kutlamaya katılmak, mezuniyettir, bir bebek doğumudur vesairedir. Böyle ya da mesela arkadaşlarıyla vakit geçirmek, bir sosyalleşmek, dışarı çıkmak, daha böyle hayatın tadını aldığı, eğlenceler, mutluluklar içerisinde olduğu, daha böyle biraz keyiflerin yerinde olduğu özetle bir dönemden geçiyor olabilir arkadaşlar. Ya da duygusal olarak hani kendini daha mutlu hissettiği bir döneminden geçiyor olabilir arkadaşlar. Bu tabii ki genel hayat enerjisi, belki hayatındaki diğer konulara özgü temaları da dediğim gibi içeriyor olabilir. Mesela bunun yanı sıra bu kartın anlamında şu da vardır. Hani bir takım çevresindeki insanlarla ortaklı işler ve bir araya gelişler. Her ne sebep derseniz bir amaç için buluşmak ve bir araya gelmek gibi alternatif temalarda hayatında görünebilir sevgili arkadaşlarım. Şimdi bir diğer kartımıza geçersek, bu kartımızsa arkadaşlar bu sefer sizin özelinize indik. Yani size karşı duyguları, düşünceleri nedir bu dönemde? Bu soruya yanıt aramak için açtığımız kart Kılıç Şövalyesi geldi. Tamam, hani Genel hayat enerjilerinde böyle keyfi yerinde, mutlu vesaire dedik ama şimdi size karşı duyguları ve düşüncelerinde Kılıç Şövalyesi biraz böyle birikmişliklerinin olduğunu bana hissettiriyor arkadaşlar. Hani duygudan çok biraz daha mantık odaklı hareket ettiği bir dönemde olabilir. Hani partnerinizin, gerçi burç olarak söylemek pek doğru değil ama hani burada saraylı kartları burç olarak hava gruplarından kova, terazi, ikizleri de işaret ediyor. Ama tabii ki hepinizin aklındaki kişi farklı bir burç. Tabii ki de direkt bunu baz almayın. Enerjisi itibariyle daha mantık odaklı, belki kimi zaman katı ya da fevri ya da sert, sivri dilli, daha belki de hani dediğim gibi bir takım birikmişlikler, yüzleşme enerjileri içerisinde olabilir arkadaşlar. Hani mesela devam eden bir ilişkide hani bir yüzleşme, bir belki de tartışma, hani tartışma olabilir ama sonucu belki hayıra da çıkabilir bunun. Çünkü diğer kartlarınız olumlu geldi. Bir yüzleşme, bir konuşma, bir takım şeyleri masaya yatırma, bir söylenecek sözlerin olması temasını barındırıyor olabilir. Daha mantık odaklı ve hani sözümü saydırırım gibisinden bir tık katı, bir tık böyle bir hani sinirliye kayan demeyeyim ama birikmiş bir enerjisi var diyebilirim duygusal, düşünsel anlamda size karşı duygu düşüncelerinde. Hani duygu düşüncelerinde daha mantık odaklı olduğunu söyleyebilirim yine bu dönemde arkadaşlar. Şimdi bir diğer kartımız, şimdi bu aklınızdaki kişinin size karşı veya işte bu ilişki veya iletişim sürecinize karşı korkuları, endişeleri nedir? Bir açabilirsek, şöyle aldım. Nedir dediğimizde burada çıkan kartımızda arkadaşlar kılıç altılısı olarak geldi. Yine bir kılıç serisi kartı. Şimdi bu anlamda hani korkuları, endişeleri diye baktığımızda hani buradaki bu kılıç altılısı aslında hani şöyle diyor. Seninle iletişimimde çok böyle fırtınalı zamanlar, çok dalgalı süreçler, çok böyle bir iniş çıkışlar vesaireler, konular, gündemler belki de oldu. Öyle olmasa bile bir takım birikmişlikler oldu. Hani bu birikmişlik temasını bak bu kartı hatırlarsanız açmadan söylemiştim. Hani bir takım konuların, mevzuların, durumların çok böyle çözülmesi gereken çok çok konu birikti. Hani ben bunlarla artık mücadele etmek yerine gitmek, uzaklaşmak, hani kendimi geri çekmek ruh halindeyim diyor. Benim korkum, endişem hani bu sorunların, bu problemlerin, bu küskünlüklerin derinleşmesi. Hani bir küskünlük enerjisi var arkadaşlar. Korkusu, endişesi, anlaşamamak, hani belki zıtlaşmak, negatif, depresif düşünmek temaları da olabilir arkadaşlar. Hani burada depresyon enerjilerinden başta bahsetmiştik ya. Biraz böyle karamsar bakıyor hani bir takım problemli veya sorunlu enerjilere veya kopukluklara karşı. Yeni bir flört için eğer dinliyorsanız da arkadaşlar belki de geçmiş yaşamdaki aşk ya geçmiş sizden önceki aşk ilişkilerindeki deneyimleri onu bir tık böyle karamsar veya uzaklaştıran, Ruh hallerine, endişelere sürüklüyor olabilir sevgili arkadaşlarım. <clears throat> Yani sorunların çözümüne inancı konusunda biraz böyle endişeleri, korkuları olduğunu, biraz böyle yılgın enerjilerde olduğunu söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. Şimdi bir sonraki kartımıza geçelim. Bu kartımız arkadaşlar size baktığında ne görüyor sorumuza cevaben açtığımız bir karttı. Şimdi burada çıkan kartımız gördüğünüz gibi Büyük Arkana destesinden bir mahkeme kartı olarak geldi. Arkadaşlar şimdi mahkeme şöyledir. Bir yeniden doğuştur. Hakkın yerini bulmasıdır, adaletin yerini bulmasıdır. Hani böyle burada zaten görüyorsunuz bir melek bir sura üflüyor ve hani tabuttan çıkan, yeniden doğuşa eren böyle bir insan figürleri var. Bir her şeyin yüzleşilmesi, sıfırlanması, hakkın adaletin sağlanması, yeni başlangıç, yeniden doğuş süreci. Sizin adınıza baktığında hani yeni bir sayfa açtığınızı, yenilendiğinizi, tazelendiğinizi, yeni bir sürece girdiğinizi görüyor. Yani belki öyle değilsiniz, belki öylesiniz, oraya karışmıyorum ama o size baktığında böyle görüyor. Hani böyle bir yeniden doğmuş, yeni bir sayfa açmış bir insan psikolojisi gibi görüyor. Hani mesela bir ex partnerseniz hani artık ayrıldı ve bu defteri kapattı, önüne bakıyor gibi bir düşüncede olabilir. Ya da bir sorunlu bir ilişki varsa da hani artık bu sorunlu ilişkilerin peşinden, sorunlu pardon konu başlıklarının peşinden koşmuyor da yenilendi, yeni kafa yapılarına geçti gibi düşünceleri de geçiyor olabilir arkadaşlar. Zaten flörtse çok güzel. Sizin hakkınızda bu kartın baktığında bunu görüyor olması. Hani yeni bir başlangıca, yeni bir ilişkiye hazır, tazelenmiş, sıfırlanmış, yenilenmiş bir insan profili olarak sizi görüyor ki yani flört olarak dinleyen için özellikle bu yeni başlangıç enerjisi çok örtüşen olumlu bir kart olarak geldi diyebilirim sevgili arkadaşlar. Şimdi bir sonraki kartımızın vereceği cevapsa bize sizden ne istediği başlığında geliyor. Yani sizden ne istiyor arkadaşlar aklınızdaki kişi? Ne bekliyor? Ne istiyor? Bu anlamda gelen kartımız yine bir kılıç serisinden gelen Kılıç Prensi kartı oldu. Şimdi arkadaşlar bu Kılıç Prensi şöyledir. Hani kılıcını çekmiş, hani böyle bir gardını almış bir insan profili bize gösteriyor. Hani o da belki de aynı bu karttaki gibi bu saldırıya direkt hurra saldırıya geçiyor. Bu şey hani savunma da kılıcını çekmiş, biri saldırsa da karşılığını versem, biri bir şey söylese de cevabını yapıştırsam gibi bir mizacı var bu kartında. Hani belki sizin de ona dolmuşluklarınız olabilir. Bir şey demiyorsunuz ama yeri gelse siz de belki de patır patır konuşacaksınız ya da hıncınızın yani birikmişliğiniz belki sizin de var. Siz de ona karşı katısınız. Belki sivri dillisiniz, dolusunuz diyelim. Neyse sizinle arkadaşlar sizden beklentisi yani yüzleşilecekse de şöyle söyleyeyim, bunun daha normal bir zeminde yapılması, Kılıçlar belki çekilsin istiyor arkadaşlar. Hani kendi de bu halde çünkü. Siz de ya kılıcınızı çekin, yüzleşin diyor. Ya da eğer ki düzgün bir devam istiyorsanız, düzgün bir ilerleyiş istiyorsanız da o gardını indir ve hani otur normal şekilde konuşalım mesajını veriyor sevgili arkadaşlar. Hani böyle bir şeyler halledilebilirse, çünkü bu aslında Kılıç Prensi halledilebilir sorunları da işaret ediyor. Ve hani daha sağduyulu, daha temkinli, daha uzlaşmacı bir yaklaşım bekliyor arkadaşlar sizden. Hani beklentisi, sizden isteği, beklentisi bu anlamda kılıcınızı çekip yaman karşılıklar değil de daha sağduyulu, daha temkinli, daha uzlaşmacı bir şekilde ona yaklaşmanız sevgili arkadaşlar. Peki şimdi bu son gelen kartımız <laughs> aslında nasıl da tam böyle bir ilişki finali gibi, çok mutlu son kartı gibi geldi. Bu kartımızın cevabı arkadaşlar, ya sorusu arkadaşlar pardon. Hani bu önümüzdeki süreçte bu potansiyel enerjileri, eylemleri, tavırları, düşünceleri veya işte yapacakları nedir temasıyla, yani geleceğe yönelik potansiyel enerjisi ne yapacak kartında çıkan kupa onlusu oldu. Şimdi arkadaşlar bu hani geleceğe yönelik mesela eğer ki bir takım uzlaşılan durumlar varsa size karşı olumlu niyetleri, güzel ciddiye alınan bir ilişki süreci olabilir. Mesela bir flört için dinliyorsanız sizi böyle yalandan dolandan böyle şıp sevdi bir aşk yerine daha düzenli bir ilişki gibi gördüğünü işaret eden bir kart bu arkadaşlar. Keza yine mesela bir devam eden ilişki için dinliyorsanız evet, ama mesela belki de sorunlu durumlardan geçiyorsanız vesaireyseniz bunların halledilebilir olup daha uzlaşmacı, daha pozitif, daha güzel ilerleyen bir ilişki kurmak, daha huzurun, mutluluğun ortaya çıktığı bir ilişki kurmak niyetinde olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi expartner için dinliyorsak birazcık değişik bir kart. Hani expartner sonuçta ayrılmışsınız ve bunun için şöyle söylenebilir. Eğer ki aranızdaki bağlar kopmamışsa, hani ayrılırsın ama hani böyle bir barışılabilir bir ayrılıktır. Hani tam böyle tüm köprüler atılmamıştır. Dönemsel bir küskünlüktür belki. Bu arkadaşlar hani belki barışmak niyetlerinde, hani ilişki sürdürmek niyetlerindeki bir temayı da ortaya çıkarabilir. Ha, ama diyorsanız ki hani bir de başka bir expartner türü var. Biz tüm köprüleri attık. İkimiz de yolumuza bakıyoruz. Bizim için geri dönüş olasılıkları kalmadı. Ama ben yine de bir dinliyorum diyorsanız da sizin için burada şu olabilir ancak hani bunu bu pozitif anlamdaki kart, hani ikinizin de kendi yoluna bakacağı, hani belki kendi hayatının mutlu ilişkisini arayacağı bir yola gitmek isteyeceğini söyleyebilirim. Hani siz diyorsanız ki benle kesin bağını kopardı, benle olasılığı yok diyorsanız kendi yapacağı arkadaşlar hani mutlu bir aile kurma, yani mutlu aile demeyeyim, illa işi ciddiyete bindirmeyeyim de hani bir ilişki, düzenli güzel bir ilişkim olsun Diyerek belki de o da kendi yoluna gitmek isteyebilir sevgili arkadaşlarım. Tabii ki burada tüm aklındaki kişi niyetlerini ortak olarak yorumladığımız için hepsinin konu başlığındaki farklı anlamlara da ekstra değiniyorum sevgili arkadaşlarım. Şimdi son gelen kartımız enerji kehanet destemizden seçtiğimiz bir kart ve bu kart arkadaşlar tarotun, enerji destemizin genel tarotun size tavsiyesi nedir niteliğinde gelen kartımızdı ve burada gördüğünüz gibi bir kalp tutan erkek kartı geldi. Arkadaşlar aslında tam da böyle tavsiye niteliğinde gelen kartımız gerçekten de hani bu kadar açılımın üzerine çok net bir tavsiye olarak geldi. Şimdi neden diyeceksiniz? Hep böyle bir gergin enerjiler, bir kılıç kartları, bir böyle bir gardını alma, hep böyle temalardan bahsedip durduk. Birazcık tarot diyor ki hani duygularınızı ve nezaketinizi, düşünceliliğinizi ön plana çıkarın. Birazcık duygularınızın, kalbinizin sesini dinleyin. Eğer ki aranızdaki ilişki tohumları bitmediyse, hani bitmişse zaten yapacak bir şey yok. Ama bitmemişse, mesela birbirinizi seviyorsanız ve ilişkinizde sorunlu bir dönem geçiriyorsanız, ilişkinizde arkadaşlar artık bu duygularınızı, düşünceliliğinizi, hani uyumunuzu, şefkatinizi ön plana çıkarın, iyimserliğinizi gösterin, birbirinize kılıç çekmek yerine, gardınızı almak yerine diyor. Ya da bir flörtseniz, hani geçmişin depresyonlarından, karamsarlıklarından ya da şu anda bu yeni başlayan ilişkilerde katı enerjilerden böyle belki de hani birbirinizi yeni tanıyorsunuz ve belki de birbirinize mesafelisiniz, katısınız. Bunlar yerine biraz daha duygusal yönünüzü, şefkatinizi, pozitifliğinizi ön plana çıkararak daha yumuşak bir ilişki sürdürebilirsiniz diyor. Şimdi expartneri bilerek sona bıraktım. Eğer expartner için dinliyorsanız, eğer ki aranızdaki bağlar kopmamışsa, tamam ayrıldınız ama aranızdaki kodlar bitmemişse, kopmamışsa, hani boşuna böyle didişip diretmeyin ve hani duygularınızı, o kalbinizi, o düşünceliliğinizi, o şefkatinizi birbirinize gösterin mesajını veriyor. Zaten hani aklınızdaki kişi, hani eğer ki siz yengeç burcunu mesela kadını olarak dinliyorsanız, bu direkt o duygusal yönünü ön plana çıkaran bir erkek partner adayı. Çünkü ne yapacağı kartında da mutlu bir ilişki kartı geldi. Genel ortak enerjinizde de bir zıtlıkların bitişi, bir depresyonun geçişi kartı olarak da ortaya çıktı. Şimdi arkadaşlar eğer ki dediğim gibi aranızdaki tohumlar bitmediyse kendinizi boşuna birbirinizle çekişmeyin ve kendi içinizi gösterin mesajını veriyor. Aslında belki de siz daha katı da olabilirsiniz. Hani zaten burada kılıcınızı çekmişsiniz ve sizden istediği kartında kılıcını indir mesajıyla da gelmişti.
Ama hani eğer ki bağlar bitmediyse daha yumuşak yönünüzü çıkarın, gardınızı indirin diyor. Ama eğer ki aranızdaki bağlar kesin olarak bittiyse, önünüze bakıyorsanız ikiniz de bu kalp tutan erkek, yani cinsiyetine takılmayın burada. Bu kart önünüze baktığınız yolunuzda size çok daha duygusal, düşünceli, sevecen bir partner adayının da gelecekte çıkabileceğini ortaya koyuyor arkadaşlar. Hani geçmişle bağı tümüyle kopmuş olanlar için bu son dediğim. Diğerleri tabii ki mevcut partnerine yönelik yorumlardı. Ama önüne bakanlar, tümüyle kopmuş olanlar için gelecekteki duygusal mutlulukları da işaret ediyor olabilir sevgili arkadaşlarım. Evet, siz sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım için aklımdaki kişi teması özelindeki bu aşk yorumunuz genel olarak bu değerlendirmelerle çıktı. Muhakkak ki yükselen ya da ay burcunuzu da biliyorsanız, eğer ki kendi Yengeç burcu olarak dinlediyseniz yükselen ya da ay burcunuzu da dinlemenizi tavsiye ederim. Tabii ki de öncelikle hayırlısı ve gönlünüze göre bir süreç yaşarsanız umarım. Eğer ki yorumlamayı beğendiyseniz videoyu beğenebilir. Eğer ki bu video ile ilk kez kanalımın bir videosuna geldiyseniz de abone olup zil bildirimlerini açarak devamındaki video ve konu başlıklarımdan da haberdar olabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Dediğim gibi her şeyin hayırlısı ve gönlünüze göre olanını diliyorum. Şimdilik bu video için sizlerin adına yorum ve değerlendirmelerim bu şekildeydi. Yeni videolarda ve yeni konu başlıklarında görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili yengeç burçları.